Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Sizlerle sayısal yöntem uygulamalarına devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda size basit Gauss eleme yöntemini göstermiştim. Bugün ise bir sonraki belki biraz geliştirilmişi olabilen Gauss yönteminin Gauss Seidel uygulamasını göstereceğim. Öncelikle bir teorik olarak üzerinden geçeceğiz. Sonra da Excel uygulamasıyla da bunun nasıl Excel'de çözdürebileceğimize bakacağız. Öncelikle bir sunum modunu alıyorum. Kalem yardımıyla gene üzerinden olabildiğince size konuyu anlatmaya çalışacağım. Şimdi farkındaysanız hiçbir formül, hiçbir şey hazırlamadım. Gauss Seidel yöntemindeki mantık şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle burada bizim birinci, ikinci ve üçüncü denklemlerimiz var. Ve bu üç denklemde de önce x biri, sonra x ikiyi, sonra x üçü yalnız bırakacak şekilde yeni bir formla yazıyoruz. Yani üzerinde bir işlem yapmıyoruz. Sadece x biri yalnız bırakacağız. Katsayısı da bir olacak. Onun için ne yapacağız? x iki ile x üçü karşı tarafa alacağız. Bunların hepsini karşı tarafa aldıktan sonra da x birin katsayısına böleceğiz. Yani şöyle diyelim. x bir eşittir. Ne olacak? yedi nokta doksan dokuz artı eksi sıfır nokta bir karşıya artı geçti. sıfır nokta bir x iki ve gene karşı tarafa artı geçti x üç sıfır nokta iki x üç ve bunların hepsini x birin katsayısıyla bölüyorum üç. Bu birinci denklemimiz. Şimdi aynısını x iki ve x üç için ikinci ve üçüncü denklemlerde de yapacağız. Onları da aşağıdaki müsait yere yapayım. x iki eşittir. Gene en sağdaki eksi on dokuz nokta doksan dokuz. Tamam. x bir karşı tarafa eksi olarak geçecek. Eksi sıfır nokta bir x bir. Biraz yazı kötü ama yukarıdan da buradan güzellerini görüyoruz. O şekilde devam edelim. Eksi karşıya artı geçecek. Artı sıfır nokta üç x üç bölü x ikinin katsayısı bu durumda yedi. En son ise şimdi bunların hepsini tek tek yazıyorum. Çünkü bunları kullanacağız. Belki alıştırma aşamasında hepsinden bahsetmek sadece yeterliydi. Tek tek hesaplamaya gerek yok gibi düşünebilirsiniz ama Excel'de bunu kullanacağız. yetmiş bir nokta doksan dokuz eksi sıfır nokta üç x bir artı sıfır nokta iki x iki bölü x üçün katsayısı Bu durumda on. Şimdi Gauss-Seidel'da şöyle bir mantık yürütülüyor arkadaşlar. x bir, x iki ve x üçe birinci adımda değer veriliyor. Bunlara sıfır, sıfır, sıfır veriliyor. Şimdi ikinci adımda x bir değerini şurayı hesaplarken şöyle diyoruz. Şimdi zaten x biri arıyoruz. Bu bilinmeyen. Hesaplarken denklemin sağ tarafındaki x iki ve x üç yerine bir önceki adımda şurada yazdığımız değerler olan sıfırları koyuyoruz. sıfır, sıfır. Böylelikle bir tane x bir değeri bulmuş oluyoruz. Bir sonraki adımda x ikiyi hesaplarken x biri artık sıfır almıyoruz. Çünkü x bir burada hesaplandı. Artık bir değeri var. O zaman şöyle yapayım. Üstünden çizeyim. Şöyle getireyim. x biri buradan çekiyoruz. x üç hala sıfır. Çünkü hesaplanmadı. Sonra buradan yeni bir x iki değeri daha bulundu. x üçte ise artık hem elimizde x bir hem de x iki olduğu için buradan ikinci satırın birinci ve ikinci elemanlarından bunu kullanarak x üç değerini buluyoruz. Aslında düşünürseniz biz tam bir adımı burada bitirdik. Aynı yere geri geldik prosedür olarak. Bu prosedürü tekrar edeceğiz. x biri burada şu noktada artık x biri hesaplarken yukarıdaki x iki ve x üç denklem değerlerini şuradaki denklemde yerine koyacağız. Aynı denklemde ve bu şekilde hesaplamaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Şimdi size bir durdurma kriteri vermesi lazım. Şöyle diyebilir. Burası bir adım, beş adım ilerletin diyebilir. Ya da ne diyebilir? İşte sayılar arasındaki fark şundan küçük olana kadar. Mesela sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük olana kadar diyebilir. Ya da hata, bağıl hatadan bahsedebilir. Bağıl hata işte yüzde sıfır nokta beşten az olana kadar diyebilir. Bunları Excel'de göstersem, şu hata kısmını ya da durdurma kısmını Excel'de göstersem sanki daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Bunu gene her zaman yaptığımız gibi sakla yapıyorum. Çünkü burayı kullanacağım. Güzel. Ekran alıntısını alalım. Excel'de şu hesapladığımız formülleri, şunları kullanacağız. Güzel. Excel adımına geçelim. Hatırlarsanız bir öncekinden burada basit Gauss yöntemiyle çözmüştük. Şimdi yeni bir sayfa açarak biraz gene her zamanki gibi büyütüyorum. Kopyaladığım ekran görüntüsünü buraya yapıştırıyorum. Ve demin bunun sol tarafında oluşturmuş olduğum grafiği şuraya yapıyorum. Grafik dedim, oluşturmuş olduğum tablo diyelim. x bir, x iki ve x üç olarak bunları yazıyorum. Şimdi şöyle burayı bir ortalayalım. İlk değerlerimiz neydi? sıfır, sıfır ve sıfır. Bunları giriyoruz. Şimdi x biri hesaplayacağız. Nasıl? Basit bir formül yazacağız. Eşittir. Denklemimiz burada sağ tarafta. yedi nokta doksan dokuz artı sıfır nokta bir çarpı x iki. x iki nerede? Şurada.
Sonra artı sıfır nokta iki çarpı x üç. Bu da güzel. Şimdi bunların hepsini paranteze alıyorum. Tümünü. Denklemin tümünü paranteze alıyorum. Ve hepsini A birin katsayısı olan üçe bölüyorum. Tamam. Yeni bir x bir değeri hesapladık. Yeni bir tane x bir değeri hesapladık. Şimdi bunun bir benzerini x iki için yapacağız. x iki için de buraya tıklıyorum. Eşittir diyorum. Şu aşağıda yazdığım formülümüz eksi on dokuz nokta, eksi on dokuz nokta doksan dokuz sonra eksi sıfır nokta bir çarpı, şimdi x biri yukarıdan almayacağız arkadaşlar. Aslında x bir şurada kaldı. Escape deyip çıkayım buradan. Şurayı biraz büyüteyim. Sizin daha rahat görmeniz için buradaki genişlikleri biraz arttırayım. Sen buraya geri gel. Buraya tekrar yazıyorum. Eşittir. Eksi on dokuz nokta doksan dokuz eksi sıfır nokta bir çarpı x biri artık buradan alacağız. En son bulduğumuz değerleri kullanıyoruz hep farkındaysanız. Çarpı x bir artı sıfır nokta üç çarpı x üç. Onun en son değeri burası. En güncel değeri burası. Şimdi bölü yapıyorum. Hepsini parantez içerisine alıyorum. Bölü kaç? yedi. Enter. x bir, x iki böylelikle hesaplandı. Şimdi x üçte şu iki değeri üstteki satırla hiçbir işim kalmadı. yetmiş bir nokta doksan dokuz eksi sıfır nokta üç çarpı x bir artı sıfır nokta iki çarpı x iki parantez içerisine al. Sonra bölü kaçmış? on. Enter diyorum. Şimdi üç tane arkadaşlar yeni değerimizi bulduk. Şimdi ben bunu bir tane aşağı indireyim. Çünkü neden? Burası birinci adımdı. Burası ikinci adım. Ve böyle devam edeceğiz. O zaman ama şunu bir kontrol edeyim. Burada acaba hata var mı? Burada ne yapması lazım? x biri kullanırken, hesaplarken üst satırdaki x iki ve x üçü kullanması lazım. Bakıyorum. Güzel. X satırdaki x iki ve x üçü kullanmış. Şuna bakayım. Bunu hesaplarken x biri buradan alması lazım. Hemen yanından. X üçü ise yukarıdan alması lazım. Bu da güzel. Şunun için ise kendi satırından x bir ve x ikiyi alması lazım. Güzel. O zaman ben bunları aşağı doğru çekebilirim arkadaşlar. Zaten hemen nerede bakıyorum. Şuradan sonra kaçıncı adım oluyor bir kontrol edelim. Şöyle on bir adım olmuş buraya kadar. Buradan bakıyorum. Kaçıncı adım? yedinci adımdan sonra zaten ne yapmış arkadaşlar? Artık değişim durmaya başlamış. Biraz sonra hatalardan da bahsederim. Şimdi şöyle yapalım. Bir önceki sayfadaki cevaplarımla bunu bir karşılaştıralım. Bunu kopyala diyorum. Ya da kontrol C dedim hızlıca. Şöyle yapalım. kontrol C. Buraya da geçerken, yeni sayfama geçerken Kopyalayamadım galiba. kontrol C. Buraya geçiyorum. Bunu resim olarak yapıştıralım. Onun arkasında formül vardır çünkü muhtemelen. Resim olarak yapıştırdım. Bakıyorum. üç sıfır dört yetmiş bir kırk sekiz eksi iki elli dokuz yedi nokta sıfır elli beş. Yani basit Gauss'la aynı yöntemi bulduk. Tabi bu bazen biraz daha hızlı çalışabiliyor ya da çok daha tek düze bir yöntem. Ee, daha kolay uygulanabilir olabilir bazı yollarda. Şimdi şeylere bakalım, değişimlere bakalım arkadaşlar. Bağıl hata. Bağıl hata nedir? Son eksi ilk bölü bölü son. Bunları paranteze alıyorum. Şu ikisini. Sonra bunların hepsini tekrar paranteze alıp çarpı yüz diyorum. Bağıl hata. Bu şekilde hesaplıyorum. Enter diyorum. Burada bağıl hatamız yüzde yüz ilk adımda. Ben bunu iki yana çekersem bakın gene aynı bağıl hata uygulamasını bu x bir ve x iki, x üç için yapmış oldum. Şunları şöyle yapalım. Hepsini birleştireyim. Bağıl hata diyeyim. İlk satır için yapılmaz. Çünkü e, ilk satırda bağıl hata bazen yüzde yüz yazıyor bazıları ama bence doğru değil. Çünkü bağıl hata için en az iki tane ne olması lazım? Verinin olması lazım. Sonra bunu da aşağıya doğru çekersem bir yerden sonra artık zaten sıfır yazmaya başladı. Çünkü o kadar yükseldi ki aslında baktığınızda şurası gayet yeterli. x üç için on üzeri eksi beşe, x iki için on üzeri kaç? on üzeri dörtlerde bir şey var. x bir için ise on üzeri eksi üçlerde bir değer olarak gelmiş. Burada daha dördüncü adımda durmak yeterli. Gayet güzel bir sonuç vermiş. Evet arkadaşlar, Gauss Seidel yöntemi bu şekildeydi. Yeni videolarımdan haberdar olmak için diğer derslerimizle de alakalı abone olabilirsiniz. Konuyla alakalı sorularınız varsa aşağıda yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Diğer arkadaşlarımız da eğer aynı soruları paylaşıyorsa onlar da yararlanabilir. Görüşmek üzere.